Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar yine bir maden başındayız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Çok enteresan bir yer. Bir çatı gibi ileri doğru gelmiş kaya. Daha doğrusu herhalde buradan zamanında maden almış arkadaşlar. Bizanslıların yaşadığı bir bölge arkadaşlar. Kuvars damarı. Kuvars damarı arkadaşlar. 3-4 yapı mevcut bir damarda arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Şöyle demir oksitli. Böyle demir oksit arkadaşlar. Aman aman yavaş yavaş. Aman gözünü yanayım. Arkadaşlar düşüyordu. Aman. Aman aman. Aman ne yapıyorsun ya? Aman Serkan aman. Arkadaşlar şuradan parça. Neyse kopmuş parça var. Ona bakalım. Arkadaşlar maden bu. Maden bu arkadaşlar. Arkadaşlar damar öyle gidiyor. Şurası da damar. Buyurun bakın şöyle. Yanıyor mübarek. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakır oksit, demir oksit. Burada maden olmaması mümkün değil. Burada mümkün değil arkadaşlar. Neyse kaya tepemize inmesin. Tam tepemiz arkadaşlar. Ben şu anda kayanın içindeyim. Damar. Bakın arkadaşlar. Üf, üf. Ana, 10 kilo var. 10 kilo var. 10 kilo var. Peynir gibi de dağılıyor mübarek. Şahane bir maden. Şahane bir maden. Balık gibi birbirinden ayrılıyor arkadaşlar.
Serkan. Seni kollarken kendim de gideceğim.
Abi çok tehlikeli burası.
Aynen.
Dikkat et.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu tür yapılara dikkat çekelim. Damara bak ya. Kaç çeşit damar var. Oo. Arkadaşlar bakın. İlk defa böyle bir oksit gördüm. Yani yeşil. Bakırdan da değişik. Oksidi bile bir acayip ya. Allah Allah. Kuvars arkadaşlar o. Oksitlere kuvars. Limonit kuvars. Damar limonit. Limonit damar. Evet arkadaşlar, görüldüğü şekil. Böyle gidiyor arkadaşlar. Damar. Arkadaşlar hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bol madenli, bol altınlı günler temenni ediyorum arkadaşlar. Böyle bir görsel hazırladık. Hem bilgi açısından hem görsel açısından. Çekimimiz güzel oldu. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.